Selamlar. Ben neredeyim? Bursa'dayım. Bursa'da hem gelinlik baktım, Ahu Alnıpak isimli tasarımcıya gittim ve çok beğendim. Cumartesi günü de bir gelinlik randevum vardı. Fakat hem orada çekime izin verilmedi hem de açıkçası çok memnun kalmadım. O da aslında böyle Bursa'da, hatta İstanbul'a kadar taşınan bir marka. Fakat hani hem kalite hem iletişim, müşteri ilişkisi falan filan benlik değildi. Bu şekilde çok güzel bir gündü. Gelinlik falan filan böyle çok iyiydi yani. Annemle birlikte İstanbul'a gideceğiz. Hem nişan için hem işte düğün için gelinlik bakacağız. Bu tür işleri halletmek istiyorum sömestr'dayken. Sürecimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdilik kapatayım. Bugünü atlattık. Zaten bugünden görüntüler var. Hem annemin iş yerine Lal organizasyona gittik. Hem gelinlik denedim falan. Böyle çok şükür orada izin verdiler. Sağ olsunlar. Çok da tatlı insanlardı. Ufuk Bey ve Gülten Hanım yardımcı oldu bana. İlk durağımız Ahu Alnıpak. Tamam.
Hepsi birbirinden güzel.
Sizi izlemek de çok güzel.
Açık alandasınız. Hava da inşallah güzel olur. Yıldızlara bakın gece.
Aynen.
Tamam. Hiç belli olmaz.
Gidebilirsiniz. Etek düzsün ki daha modern olur. Şöyle kendi el şimdi dantelinden olmadığı için evet.
O ona uygun değil yani.
Görüntü olarak e, görünsün.
Ha.
O çok güzellik katıyor değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Genel diyeyim artık.
Bence şunu hepsini deneyelim, biz öyle konuşalım.
İşte ben de bunu bekliyorum.
Evet, biz öyle yapalım.
Bakın. Yani diğerini de çok güzel. Hanımefendi hepsini güzel taşıyacak. Evet, enerji, daha enerjik bir üründür.
Evet.
Evet, yani aslında benlik bir şey bu ama.
Bunlar romantik. Ha ne olur? Karakteri belli olsun.
Evet.
Şimdi bir geçelim.
Hadi bakalım.
Sadece o daha sakin, bu daha ışıltılı.
Hareketli biraz. Evet.
Aynen, hareketli, ışıltılı. Simay Hanım birazcık dinlendireyim, bir kahve molası yap.
He. Oyna gülüm oyna biraz. <laughs> Evet. Macera.
Yani şey, e, ben Millet Mahallesi'nde oturuyorum da Macir'den gördüğüm için <laughs> tanıdığımız o yüzden sordum ama Macir mısınız?
Evet.
Hiç aklımda yoktu. İyice kafam karıştı.
Şimdi konuştukça işler değişiyor.
Işıltı.
Hadi çıkartalım onu.
Aynen.
Sen doya doya bir son defa bak.
Tamam tamam. <laughs> İkinci durağımız Lale Nakış Kaftan. <laughs>
Tabii canım. Ay Simay çok güzeller.
İşlemeleri ne kadar ağır.
İlk defa ben de böyle bir model gördüm.
Evet.
Dur, dur çocuğum. Hep bilinen bu. Bunu yazdım. İkisini yazdım, evet.
Ay bunu, bunu görmedim.
Bordoyu kime yazdın ikisini?
Nasıl?
İçindeki güzel zaten.
Evet, içindeki güzel olduğu için ne giyse yakışıyor.
Ben evet diyorum ya. Ömer sabırsızlıkla bekliyor şimdi bunları sırayla.
Ömer mesaj mesaj üstüne atıyor.
Şu hareketler
Takır takır takır.
falan. <laughs> Okey.
Şey yapsak biraz İspanyola da evrilir bu kostüm.
Aynen.
Kesinlikle.
Flamenco.
Biraz det ay, ben bilemenko.
Flamenco. <laughs> Döneyim ve... Yağmurlu bir günden merhaba. Evden çıktım. Şimdi gelin saç ve <laughs> makyajı için görüşmeye gidiyorum. Bana hala şu gelin şeyi çok garip geliyor ama alışmam lazım sanırım. Annemi alacağım iş yerinden. Onunla birlikte geçeceğiz. Umarım her şey istediğim gibi olur bu arada. Daha da var aslında, yani istediğim kişiler çok yoğun oldukları için şimdiden o günü kapatmak istiyorum. Ee, bu şekilde gelişmeler. Yine konuşuruz o zaman, ben hareket edeyim. Şimdi de annemin iş yerindeyim. Annemler Bursa'da kına organizasyonu yapıyorlar. Burada gördüklerinizin hepsi kına kostümleri aslında. Bir kısmı kaftan, bir kısmı Hint kostümleri var, roman kıyafetleri var. Gerçekten çok böyle renkli, eğlenceli e, şeyler var. Şurada gördüğünüz mesela biraz daha geleneksel. E, bunlar yeni modeller. Bunu ben de görmemiştim bu arada. Şu detaylara bakın. Şimdi annemi ikna ettim. Size böyle genel bir bilgilendirme verecek kaftanlarla alakalı. Zuhal Hanım. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Kısa bir bilgilendirme almak isteriz.
Kaftanlar bizim özel tasarımımız öncelikle, onu söyleyebilirim. Dikimlerini burada yapıyoruz. Atölyemiz var. Özel seri kaftanlarımız var. Onlar otuz beş bin T L'nin üzerinde. Onun dışında da yine devrenin en güzel kaftanları var ama burası yirmi binden başlar elli bine kadar devam eder. Hepsi kiralıktır.
Hı?
Hepsi bizim tasarımımızdır. Bekliyoruz.
Evet.
Gelinleri bekliyoruz.
Fıstığım. İş arasında şöyle hızlıca bir bilgilendirme geçtik size de. Evet, görüşürüz. Şimdi makyaj için görüşmeye Ülker Azizova'ya geldik. Benim ekip. Hello. Bugün süsleme ve fotoğraf için e, buluşmamız var. Ömer'i bekliyorum. Buradan Kurşunlu'ya nişan yerimize gideceğiz. Sonrasında da düğün e, mekanına gideceğiz. Hello bir tanem.
Evleniyoruz ve simit ayran.
Aynen, Ömer aç karına tokluk ne tok karına Ne yapıyorsun?
Hayır.
Hep karına çalıştırıyorum ben onu.
<laughs> Aynen. Karın tokluğuna.
Arkadaşlar, heh, karın tokluğuna çalıştırıyorum. Ben size şimdi nişanımızın olacağı mekanı gezdireceğim. Şimdi e, burada bizim nişanımız olacak. E, planımız şu şekilde. Şu alan için izin alınacak. Orada e, e, şu boş gördüğünüz alan havuz başında.
Şu alan derken şuradan.
E, burada yüzüklerimiz takılacak.
Bir dakika.
İlk dansımız olacak. E, ve oynama alanı olacak. Değil mi? Evet. <laughs>
Ben alanı gösterirken seni yok ettim.
Tamam. Ee, yani bütün plan aslında burada olacak. Biraz daha böyle salaş bir plan olacak. Onun dışında şu taraf girişimiz. Burası için inanılmaz heyecanlıyım. <laughs> Buradan e, gireceğiz. Şöyle. Bu yan taraflarda bir şeyler yapılabilir tabii ki. Sonra e, şu an süsleme ve fotoğraf için bu arada görüşmeye geldik. Şöyle bir alanımız var. E, evimiz bu şekilde, isteme içeride olacak. Sonrasında yüzük e, şu havuz başında, şuralarda falan olacak. Çok güzel olacak ya burası.
Ben de geldim.
Canım müstakbel eşim de geldi. <laughs> O da <laughs> kurumuş pizzasını yiyor. Ne hissediyorsun? Sen de buraya gelmiştin ama daha önce şey, tabii ki o gözle bakmamışsındır.
İmkanlar çok güzel. Onun dışında
Hı hı. Onun dışında <laughs>
onun dışında <laughs> karnımı doyurmayınca beynime gitmiyor.
Humus'un mama yeme sesini koyacağım buraya.
Sinyaller. <laughs>
<laughs> Yapıyorduk.
Yapın, ben buradan bir üç beş saniye sizi görüntü alayım.
Tamam. Ömer'in pizzası bitti.
Çok iyi geldi.
Teşekkür ederim.
Burası da çok iyi.
Buluruz da.
Hı hı.
Şey, bunu kaydırdığımızda her şey burada gerçekleşiyor. Yani kaydırıyoruz, ortada gerçekleşiyor her şey.
Ben de ama ben de olunca o ikisi arasında
Okey. Şöyle. Burada nikah kıyılıyor. Burası takı alanı. Şöyle bir alan var. Şurada nikah olabilir. Şuraya sıra sıra sandalyeler olabilir. Burası Sardunya davet. Buralar full kalkacak. Şu yapaylar kalkacak. Şöyle sahne. Şöyle bir ortamı var. Aslı ile Berkay'ın evlendiği yer. Altın Ceylan'dayız. Ben buraya bayıldım ama yani bilemiyorum. Şöyle bir alan çok tatlı bilir. Altın Ceylan'ın havuz başı alanı burası. Buraya hiçbir şey sarkmıyor. Burada gün batımında falan bir şeyler belki fotoğraf çekimi için kullanılabilir. Burası sahne, yani D J falan buraya konuluyor. Burası sahne alanı. İşte masalar vesaire falan güzel oluyor. Benim kuzenimin işte Zeynep ablamın burada olmuştu. Çok düşündüğümüz bir konsept değil. Hızlı hızlı. Şimdi görüşmelerimiz bittikten sonra vlogu başlattım ama burası, burası yürüyüş yolumuz. Şöyle bir sahnemiz var. Biraz yaklaşalım. Burada bizim dansımız olacak.
Şurada kilise düzeni miydi?
Aşkitom'la, evet, kilise tiyatral düzende bir nikah olacak.
Kilise düzeni.
Şöyle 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 şöyle. Ben burada böyle yürüyeceğim.
<laughs>
Çok heyecanlıyım bu arada. İnanılmaz heyecanlıyım. Her geldiğimde daha da heyecanlanıyorum.
Düğün sonrası after'ımızı yapabilmek adına.
İçeceğiz, eğleneceğiz. Ee, o geceye damga vuracağız. <laughs> Çok güzel olacak. Fotoğrafçımız da bence okey. D J'miz de okey. Onlar ayarlanacak ama içimize sindi yani. Ee, bir problemimiz yok. Bu tarafta after mekanı bu arada. Şurası.
Aslında hem şurası, yani şurası zaten kapalı düğün yeri aslında. Burası da ee, after mekanının kapalı alanı.
Burası.
Şuradaki camlar açılıyor. Sonrasında dışarıyla aslında düz ayak bir yer oluşturuluyor. Işık patlıyor burada. Ters biraz ilerlemek lazım.